Korkacak hiçbir şey yok kendimizden başka diyor Mevlana. Evet, aslında korkularımızı, kaygı, streslerimizi hepsini biz kendimiz zihnimizde oluşturuyoruz. Olumsuz duygularımızı tekrar tekrar zihnimizde yaşayarak resmen bir işkenceye çeviriyoruz bu durumu. Çin işkencesi gibi bir şey. Bilirsiniz Çin işkencesini. Bir adamı oturturlar bir sandalyeye ve başının üzerine bir su, bir musluk koyarlar. Musluk su damlatıyor tıp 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 başının üzerine. Başlarda bu basit ve hafif bir şey gibi gelir. on, yirmi, otuz su damlası ama su damlalarının sürekliliği, yani yüzlerce, binlerce su damlası, işte işin işkence boyutu bu. Bir müddet sonra geri dönüşü olmayan bir deliliğe kadar ilerletir. Peki bu işkencenin özünde ne var? Bir su damlası, başka hiçbir şey yok. Bir su damlası. Peki delirten ve işkence boyutuna getirten şey ne? Su damlalarının sürekliliği. İşte hayat da böyle. Yaşadığınız sıkıntı, stresler, bunların tamamı ilk etapta bir su damlası gibi küçük. Ama bunu tekrar tekrar zihninizde yaşadığınız müddetçe bunu siz